Evet arkadaşlar, çarşı merkeze inerken şöyle yolda bir çekim yapayım istedim size sunmak için. Evet, buralar gerçekten güzel. Özel olduğu için zaten bu yolu seçtim. Evet, şöyle ağır ağır gideyim. Şurası çok hoştu. Akasya. Evet, şöyle bir döneyim yine. Aa, karayemişler de olmaya başlamış arkadaşlar. Karayemiş böyle bak şöyle bir meyvedir. Şöyle tutayım. Bunlar e, simsiyah oluyor olduğunda e, şey hmm, iri, ne kadar fındık kadar olur, çok değişiktir. Yani belki bilirsiniz, bilenlere söyleyeyim. Daha yeşil yeni büyüyor. Şöyle biraz da şu taraftan alayım mahalleye doğru. Karşı mahalleye doğru. Evet. Ee, evet arkadaşlar, bu akasya ağacı. Çok güzel bir ağaçtır. Bembeyaz. Hani gelin tacı derler ya, aynen onun gibi. Şöyle biraz çekeyim, göstereyim onu da size. Eminim biliyorsunuzdur ama e, tabii ki ben burada tam net alamıyorum. Çiçekleri görüp görmediğinizi bilemiyorum ama biraz da yaklaştırdım o çiçeklerin e, salkımlarını size göstereceğim. Evet. Başa kadar onlardan şöyle. Mesela şuradan geldiğimde bir yakınlaştırayım size. O, ay, o şekilde az kalsın düştüm valla. Hani <laughs> yapışacaktım yere. Bakın şöyle. Evet. Bakın. Evet. Şu şekilde rüzgar da güzel uçuşturuyor. Evet. Güzeldir. Bak yakından şöyle alayım. Evet. Evet, bu şekilde akasya. Hep sırayla burası böyle arkadaşlar. Evet. Biraz da tepelerden şöyle çekmek istiyorum. Şimdi şu karşıdaki, evet, çiçekli olan da hmm, galiba elma ağacı olmalı. Çiçeklerinden öyle tahmin ediyorum. Şuradan. Dur yavaş yavaş bir ineyim, arabalarda var çünkü. Evet, evet elma ağacı. Evet, bu da elma ağacı arkadaşlar.
Evet. Şöyle alayım, kocaman yol üstü elma ağacı. Evet. Şimdi böyle yol boyu gidelim. Orada e, artık merkeze doğru yaklaştım. E, evden bize yürüyerek iniyorum. Düşün, o kadar yakın merkezimiz. Yine şöyle bir geçeyim. Evet, şurada e, artık ben bu çay toplamalıyı bir gün alacağım size. Nasıl toplandığını göstereceğim de. Burada mesela toplamışlar e, bir kısım. Sergiye koymuşlar. Onlar daha sonra kaldırılacak, bağlanacak, denk olacak ve arabalara koyup alım yerlerine gidip tartılıp oradan fabrikaya gidecek. Bu şekildedir. Onu da şöyle göstereyim size yakınlaştırıp. Evet, şöyle bu şekilde. Evet. Evet, bu şekilde onu da göstermiş oldum. İnşallah bir çektiğimde bunları net olarak size göstermek istiyorum. İnşallah gösterebileceğim. <laughs> Tabii topluyorlar, pek şey yapamıyorum, yakalayamıyorum. Evet, buradan da evet denizimize geldik. Evet, beş dakikası zaten merkez, şu karşıki evler. Ee, evet, buraya da geldik, tamam. Güzel yolda yürünmez mi diyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten hiçbir arabaya binmedim, yürümeyi tercih ettim tabii ki. Bakın buradan daha geçen seneden kalma portakallar var yani. Bakın hem de nasıl bir <laughs> portakal, ağaç dolu yani. Yok, bizde de var birkaç tane, beş on tane bizde de kalmış ama şey çok sulular. Göstereceğim ben size şimdi onu. Evet, bakın. Hakikaten. <laughs> Vallahi bakın ağaç dolu. Evet. Çok sulu. Evet, şöyle yapayım ve videomu bitireyim. Ee, izlerseniz çok mutlu olacağım. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.